Bring the action.
When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club.
Merhaba arkadaşlar, ben Turgut. Bugün sizlerle MinecraftBukkit server nasıl kurulur onu göstereceğim. Google'a giriyoruz. Ya da girmeyin siz Google'a, boş verin. Bu linki aşağıda vereceğim arkadaşlar. Siz gelin.
Vale vale vale.
Adama bak ya. Arkadaşlar bu mouse'u böyle nasıl yaptım onun da videosunu çekerim.
Ne yaptın?
Hani mouse'un imlecini değiştirdim ya. Bazılarınız biliyordur. Belki çekerim, belki çekmem arkadaşım.
Aha ben onu ilk ben çekeceğim beyler.
İniyor arkadaşlar.
Beyler onu
Bu arada video yükleniyor, izleyin.
ilk
Yayınlaya tıklamamışız lan. Hadi sen de ineceksen in ya. Videoları uzun tutmaya çalışıyorum. Öyle işte arkadaşlar, uzun videolar çekeceğim artık.
yalan söylüyor.
Hem server'ın şey deneyeceğim. Hamachi gerektiriyor. Lan hamachi ver.
Gençler benim kanalımı da aşağıda bulabilirsiniz.
Evet. Arkadaşlar abone olun lütfen yani ya. Abone olun. Ciddi diyorum, Minecraft Premium çekilişi yapacağım ya.
Adam 20 aboneye özel premium çekilişi yapıyor. Siz adamın bir teşekkür olarak işte abone olmuyorsunuz.
Aynen ya. Ve abone olun arkadaşlar.
Ayıp.
Diğer kazanamayanlara da
<laughs> Şimdi bir şey
bazı serverlardan banlı şeyler, premiumlar vereceğiz. Mesela MCSG'den banlı. O öyle premiumlar vereceğiz. Öyle işte arkadaşlar.
vereceğiz.
Ama kazanamayanları vereceğiz.
<laughs>
Kazanana full yani kendim iki tane var benim. Bir tane Steve var. Bir tane de skin var.
Ha gençler videoları neden son oyuncuda çekiyoruz? Geçen bir arkadaş sormuştu bana Skype'tan. İşte onun kanal fotoğrafını hazırlarken neden videoları son oyuncuda çekiyoruz? Böyle bir konu başlamış. Ya beyler, siz MCSG'de hack var diye yakınıyorsunuz. Sonra gidip MCSG'ye bir şey yaparak oyun hani MCSG'ye kazandırıyorsunuz.
Bir kere sonuncu bir Türk serverı yani. Onunla gurur duyarak oynuyoruz biz.
Aynen. Bu arada indi bu. 2 dakika geçmiş. Bunun da şu mikrofon şeyini bir ayarlayamadım. Lan dönme. Döverim. Lan! Heh. Bakın arkadaşlar, sesimin az gelmesi şunun yüzünden. Senin monitör gibi ben. Heh, indi. Açın bunu. 172 yazıyor arkadaşlar. Bunlar geliyor. Yeni deyin. Bir tane isim yazın. Mesela Minecraft Server.
Bu arada ben de şimdi şey çekeceğim arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın. Mouse imleci nasıl değiştirilir?
Hayır lan, ben çekeceğim onu. Sakın izlemeyin.
Aa, ben çekmeye başladım bile.
Aa,
Merhaba arkadaşlar.
adama bak ya. Buna tıklamıyorsunuz. Start'a tıklıyorsunuz. Ama dur. Düzenle. Ha tamam, sorun yok. Çalıştır. Bekliyorsunuz arkadaşlar. Burada şeyler de olacak.
Candy is gonna be peace.
Ha kanka. Sıfır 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 sıfır. Mama mama.
Anlarım. Etine yuvaramadı. Puf, çaktı. Puf.
Kanka ben sana şuradan bir çakacağım. Karşı duvara ameliyat sümüğü gibi yapışacaksın kanka.
Edi ondan dümbük.
Ya da he he diyor. Arkadaşlar sonra buraya start yazıyorsunuz. Yazdınız. Bekliyorsunuz. Aha, bir tuşa basıyorsunuz. Kapanıyor. Sonra burada ayarları yapacaksınız işte. Plugin indirip buraya pluginlerinizi açacaksınız. Bu arada burası yeni bir world indirip koyabilirsiniz. İşte burada op mesela game mode'u geçmek için falan filan onları yapmak için ben kendimi yapayım.
Elinize yapayım. Kaydet. Server diyor. En önemlisi bu. Girin buna. Şimdi burada mesela server IP diyor. Bunu buradaki IP'nize IPv4'ü kopyalayıp buraya yapıştıracaksınız. Online mode false, PvP true olsun. Command block'ları
Evet arkadaşlar, benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
yapacağım. Box sayını 2 yapın. Ne kadar çok olursa o kadar çok lag olur. Burası server'ın adı. Ben mesela Polygame koyacağım.
Hih, Poli Gaming günahla. Iy, ezik poliler.
Evet. Böyle kaydet diyorsunuz.
Evet dedi.
Arkadaşlar. Tamam, serverımız kuruldu. Arkadaşlar sonra işte start Hamachi'den bir ağ kuruyorsunuz. Mevcut bir ağ. Yok, mevcut bir ağda yeni ağ. Bir şeyler yazıyorsunuz işte. Mevcut bir ağda arkadaşlarınız o şeyi yazıyor. Şifreyi de yazıyor. Giriyor. Mesela benimki bu. Şimdi server açalım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı unutun.
Seriler gelecek. Hunger Games'e başladım. Şimdi direkt açıldı zaten. Ben Minecraft'a gireyim.
Evet arkadaşlar, bana da abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar 10 sefer dedi ya.
<laughs>
Bu arada videom yükleniyor. 83 oldu.
Benimki biri 24'te, biri 17'de.
Oha. Benimki daha demin başlattım. İşte arkadaşlar ya, internet hızı. Çok oyuncu diyorsunuz.
Ya tabii ben...
Bunu silin.
Tamam.
Buraya o IP'nizi yazıyorsunuz. Hamachi IP'nize. Arkadaşınızı Hamachi'den bağlanın. Hamachi'si açık olacak. Bu IP mesela tamamlandı diyorsunuz burada. Sunucuya katıl diyorsunuz. Giriyorsunuz. Arkadaşınız da girecek işte arkadaşlar öyle. Sonra kesiyorsunuz odunları. Lan.
Odun kesmeyin beyler, odun kesmek günah.
Administratör falan diyor. Dur.
Bok gibi oldu.
Evet işte böyle arkadaşlar, bu arada yanlış yaptım. Op yerinden böyle iki kişi yapmayın. Siz sadece bir kişi yapın. Buradan yapın. Op kişinin adı. Mesela Manpower 56. Enter diyorsunuz.
Be
Manpower 56 oldu. Hemen göstereyim. Bunu sil. Alt alt olması gerek. Tamam. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.